10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 110 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 110. Murat döneminde ise yine Bursa'da Hüdavendigar Medresesi hizmete girdi. Sonraki Osmanlı padişahları da I. Bayezid, I. Mehmet ve 2. Murat, Fatih, 2. Bayezid, Kanuni, Bursa, Edirne ve İstanbul'da birçok medrese inşa etti. Bunlar arasında Fatih'in yaptırmış olduğu Sahn-ı Seman Medresesi, dönemin en iyi ve yüksek dereceli eğitim kurumu niteliğindeydi. Daha sonra Kanuni'de Süleymaniye Medresesi'ni yaptırdı. Medreselerde birçok ilimin öncülüğünde eğitimini tamamlayanlar müftü, kadı, doktor, astronom, müderris, öğretmen oldu. Osmanlılarda ilim Osmanlı medreseleri İstanbul'un fethini müteakip Fatih Sultan Mehmet, ismini onun tarafından inşa ettirilmiş külliyeden alan bugünkü Fatih semtinde bir medrese yaptırmıştır. Külliyenin müştemilatında iki minareli ve bir şerefeli cami ile iki tarafında 8 medrese yaptırılmış, Sahn-ı Seman veya Semaniye medreseleri, ayrıca bunlara talebe yetiştirmek için de bu medreselerin arkasında Tetimme ismi verilen 8 medrese daha inşa edilmiştir. Görsel 4.17. Külliyede bunlardan başka misafirlerin hayvanları için ahırlar, bir imaret, aşhane, darüşşifa denen bir hastane, bir muallimhane, bir kütüphane, ders okutmaya mahsus darüttalim ve iki hamam bulunmaktaydı. Bu külliye içinde kayıtlardan anlaşıldığına göre vakıf suretiyle bir sıbyan mektebi de tesis edilmiştir. Medreselerin her birinin 19 odası ve her medresenin bir müderrisi bulunmaktaydı. Müderrislere 50'şer akça yevmiye tahsis edilerek ayrıca 5'er akça yevmiye ile birer de muud, asistan verildi. Her medresenin odalarına ikişer danişment, talebe konuldu. Bunlara vakıftan ikişer akça yevmiye ile imaretten ekmek ve çorba tahsisi kararlaştırıldı. Metinden hareketle Osmanlı medreseleri hakkında ne gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Açıklayınız. Cevap: Osmanlı medreseleri, geniş bir külliye sistemi içerisinde yer alarak hem eğitim öğretim hem de sosyal hizmetler sunmuştur. Medreselerde müderrisler ve danişmentler, talebe için belirli miktarda maaş ve yiyecek tahsisatı sağlanarak, eğitim süreci desteklenmiş ve bu kurumlar, ilim ve bilgi merkezleri olarak önemli bir işlev görmüştür. 10. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 110 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.